Neymiş sizi buraya kadar getiren önemli mesele?
Baba, Ali benim okuldan arkadaşım.
Edebiyat bölümündeyim ben de.
Edebiyat bölümünde işler iyi gitmiyor galiba ha?
Geçen gün yaşanan bir olayla ilgili geldik baba biz. Şimdi Ali'nin mahallesinde bir atölye var. Ve atölyeyi almak isteyen adamlar da oradakilerle bir tartışma yaşamışlar, tehdit etmişler onları.
Tehdit mi etmişler?
Evet efendim. Tehdit etmekle kalmadılar. 2 gece önce evlerinin önünde pusu kurup ateş ettiler. Bu olayda maalesef İlyas Usta rahmetli oldu. Eniştem, ablam, 2 tane de yeğenim yaralandı. Şükür onlar iyiler şu an ama böyle bir olay yaşadık.
Çok üzüldüm delikanlı. Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Ayrıca yakınlarına da geçmiş olsun. Evet, ben bu olayı duymuştum. Zannediyorum emniyete intikal etti bu olay. Teşkilat herhalde bu işi çözümler artık.
Yok baba, biz de işte o yüzden geldik zaten. Aslında olayı gören bir adam varmış. Hatta adam gitmiş ifadesini de vermiş ama ifadesini dosyadan çıkarmışlar. Yani inanabiliyor musun? Bir ifade dosyadan çıkarılmış.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika kızım. Şimdi bunlar çok ağır ithamlar. Ha? Neye dayanarak?
Görgü tanığıyla konuşmaya gittim. Onu da öldürdüler.
<clears throat> Bir dakika, şimdi bütün bu olanları ben bir toparlayayım. Atölye sahibi bir tanıdığınız var. Atölyesini ondan satın almak istiyorlar ama bu adam satmak istemiyor. Pusu kuruyorlar, adamı öldürüyorlar. Bu arada sizin yakınlarınızda yaralanıyor. Ortada bir tanık var ama tanığın ifadesi dosyadan çıkartılıyor. Doğru mu?
Evet maalesef.
Sen tanıkla görüşmeye gidiyorsun. Tanık senin gözünün önünde öldürülüyor. Buraya kadar tamam mıyız?
Tam olarak böyle.
Peki ifadesi ve ismi dosyadan çıkarılan tanığa sen nasıl ulaştın delikanlı?
Gel.
Müdürüm, beni istemişsiniz.
Gel Hüseyin gel. Bu atölye sahibi vardı ya vurulan.
Evet müdürüm.
Evet, bu olayla ilgili görgü tanığının ifadesi dosyadan çıkartılmış. Böyle bir şey duydun mu?
Duymadım müdürüm.
Tamam. Ben bu işle bizzat ilgileneceğim kızım. Tamam. Bu olayın arkasında kimler ve neler varmış bir an önce öğreneceğim. Merak etmeyin.
Teşekkürler baba.
Hadi bakalım.
Teşekkür.
Ben olaylardan sizi haberdar ederim. Bu arada sen de öyle tanık falan peşine koşmayı bırak delikanlı. Tamam mı? Sen okuluna odaklan. Bunlar seni aşar.
Peki efendim.